Sınavın zorluk derecesi sizce nasıl olur?
Sınavın zorluk derecesinin hocam ben geçen seneden farklı olacağını düşünmüyorum. Bir kere arkadaşlarımız şunu aklından çıkartmasınlar. 2018, 19, 20 sınavları istikrarlı sınavlardı. Biner kişilik adli, yüzer kişilik idari alımları gerçekleşti. 2021 yılında biz ne gördük? Geçen yıl 800 adli gördük. 100 idari yine gördük. 100 avukatlık gördük. Yani neyi biz oradan çıkarım olarak kendi aramızda da konuştuğumuzda ne demiştik hocam? Biz bir darbe teşebbüsü yaşadık. Burada ihraçlar yaşandı. Olağanüstü alımlar yapıldı. Artık emeklilik, ihraç durumları azaldı. Emeklilikler, tayin, terfi vesaire ihtiyaçlar doğrultusunda bir stabil döneme geçildi. Ve artık 2021'de bir tık azalarak azalarak 2015 öncesine dönüşün olacağı bir tabloyla biz karşılaştığımızı düşünüyorduk ki 2022 sınavı beklentimizin ötesinde işte yardımcılığın gündeme gelmesiyle birlikte %50'lik bir kontenjan artışı gördük biz. Yani biz 2023 yılına girecek, şu Cumhuriyetimizin 100. yılına giden süreçte son adaylık sınavının içerisindeyiz. %50'lik bir kontenjan artışı olmuş, adli idare avukattan geç 4500 insan mülakata gidecek. Ve 20 yıldır yapılan bir sınav tekniği var. 2016 sonrasında oluşmuş bir artık bir ne diyelim bir sistem, bir işleyiş var. Burada Adalet Bakanlığı ve ÖSYM çok farklı alternatifler de düşünmüyor ki oturumları bile değiştirmediler. Yani adli, idari, avukatlıktan geçişin gününü, saatini bile değiştirmediler. Demek ki bir istikrar aranıyor. Demek ki bir düzen devam ettirilmek isteniyor ki yoksa biz hepsini cumartesi yapacağız diyebilirlerdi ki bunu yapmışlardı daha önce. Ama son birkaç yıldır bir istikrar var orada da. Yani avukatlıktan girişin adli alanın pazar günü yapılacak saati bile değişmedi. İdari alanın yapılacağı saati bile değişmedi. O yüzden ben bu kadar yüksek sayıda bir kişinin mülakata çağrılacağı bir sınavda da ben geçen seneyi öğrencilerin veri olarak kabul edebileceğini düşünüyorum. Sınav zorluk, kolaylık derecesi anlamındaki ÖSYM hiçbir zaman külli olarak kolay demez, külli olarak da zor demez ki biz bile deneme sınavlarımızda böyle demiyoruz. Burada bir ortalama denge sağlanarak herkesin yapabileceği, bir tık daha iyi çalışanın yapabileceği, çok iyi çalışanın yapabileceği tarzda sorularla bütünleşik bir 100 soruyla karşılaşacaklar. Ve adli yargı, idari yargı içinde ben şimdiden tahminlerimi söylerim. Geçen seneyi de veri kabul ederek öğrencinin minimum hangi doğru sayısına oturması gerektiğini ama sorularınızın arasında varsa o zaman söyleyeyim. Peşinden söylemeyeyim.